Bundan yaklaşık 5 ay kadar önce doğduğum, büyüdüğüm bir şehir, Kırıkkale'deydim. Oradaydım ve yıllardır hayalini kurduğum bir şehir vardı. İstanbul. 2022'de artık bu adımı atmam gerekiyordu. Çünkü öncesinde pandemi yaşandı, itiraf ediyorum, korkmuştum o dönem. Sonrasında biliyorsunuz ekonomik dalgalanmalar ciddi anlamda kendini göstermişti ki hala da ara ara kendini gösteriyor. Gerçi ara ara değil, ciddi anlamda gösteriyor. Biraz daha korkmuştum. Fakat sonra bir şey fark ettim. Bu dalgalanmalar hep var ve hep olacak. Pandemi gitse başka bir şey geliyor. Ekonomik şeyler değilse başka bir şey geliyor. Hani hep bir şey var. Dedim o zaman ne zaman olacak bu? 2022'de hem şirketimi hem de evimi tamamen İstanbul'a taşıyarak herhalde en ciddi, cesur adımımı atmış oldum. Bunda tabii eşimin katkısı çok büyük. Ablamın katkısı, ailemin, annemin, babamın katkıları çok çok büyük. Ekip arkadaşlarımın katkıları çok büyük. Çünkü onların da verdiği cesaretle şu anda İstanbul'dayım. Şöyle bakıyorum hayatıma, hani tahmin ediyor musunuz peki hocam? Ediyordum. Yani şöyle hayal kuruyordum. Hatırlayın, gri planlama defterini kullananlar vardır. Üzerine kocaman bir Galata var. Beni hep Galata motive etmiştir mesela her zaman. Niye? Çünkü Galata gibi dimdik durmak hani. Ya hocam ya her zaman öyle bükülmeden, eğilmeden, inandığınız şeyin peşinden giderek. İşte hep bunun hayali vardı. 10 yıl bekledim. Artık 10. yıl. 17 Mart 2023'te 10. yılımız olacak. Şirketimizin 10. yılı. Ve ben onu İstanbul'da yapmak istedim. Çıktım geldim. Çok da güzel. Ha, biraz zorlanmıyor muydum? İlk başta biraz zorlandım, itiraf edeyim. Çok gergin buradaki insanlar. Trafikte güya herkes zamanın peşinden koşuyor. Herkes 5 dakikanın 10 dakikanın hesabını yapıyor. Google harita, Yandex harita, CarPlay harita. Ama aynı kişiler yolda arabayı sağa park edip yarım saat kavga edebiliyorlar. Çok garip değil mi? Hani zaman içinde bütün kavgalar? Değil değil. İstanbul biraz garip. Asansördeyiz hepimiz ama herkes küçük çocukları seviyor. O küçük köpeklere falan bak. Ay canım benim. Kafayı kaldırsa anne babaları var. Kimse kimseye selam vermiyor. Çok garip. Çok çok garip. Yani yapacak çok işim var. Onu anladım. 2022'de 73 adet seminer vermişim. O seminerleri biliyorsunuz. Fuarlar, imza günleri, ekstra seminerler, üniversitelere yaptığım birçok iş. Ve ortalama belki de en az 500'er kişiye konuştum. Birçok şehirde, hatta bazılarında 1000, 2000, 2500, 2500 civarı öğrenciye dair konuştuğum şehirler oldu. Bu benim için muazzam bir şey. Yeni yılda hedeflerim de var. Birazdan söyleyeceğim. Yüzlerce video paylaştım 2022'de. 2022 tayfayı daha göndermemiştik o zaman.
Ve yıllardır hayalini kurduğum yeni bir projeyi başlattım İstanbul'la beraber. Navigasyon 2023 projesi. O benim yıllardır kurduğum bir hayaldi. Bazılarınız buna biraz kızdı, farkındayım. Ama inanın bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü bundan sonraki işleri, orada neleri daha iyi ispatlayacağımı herkese göstermeye devam edeceğim. Griden Beyaza kitabını yazdım. 10 yıldır bekliyordum aslında o kitabı. 10 yıldır biriktirdiğim ajandalar aslında onları yavaş yavaş oluşturmak istiyordu, ortaya çıkmasını istiyordu ama bir türlü olmuyordu derken o da oldu. Şimdi bütün bunları geride bıraktım. Sizlerin çözdüğü belki de birçok YKS üzerine deneme, kaynak, yüz binlerce kişiye ulaşan o denemelerin, o kaynakların danışmanlığını yaptım. Şimdi önümde bir 2023 var. Ne olacak peki orada? Bir. Hani diyorsunuz ya bazen Leyla ile Mecnun'dan gelen bizim kuşağın iyi bildiği bir motivasyon sözü vardır. İsmail abinin o gemi bir gün gelecek. Beni hiçbir zaman motive etmedi bu söz. O gemi nerede, ne zaman gelecek bilmiyorum. Umutlu olmak güzel, ümit var olmak bence harika bir şey. Ama ben o gemiyi beklemem. O gemi bana konum atsın, ben gider bulurum onu. Hayatta bir şeyler beklemek insanı yorar. Başkalarından bir şeyler beklemenin insanı yorduğu gibi hayattan da bir şeyler beklemeyin. Alınacak bir şeyse gidin, alın ve gelin. Alınmayacak bir şeyse zaten boşa onun hayalini kurmayın. Bu kadar basit. Benim hayata bakışım aslında bu. 73 tane seminer yapmışım. Hiçbiri benim ayağıma gelmedi. 73 farklı yere gittim yani. Ofisimde rahatımı bırakıp çıktım gittim. Günübirlik sanki böyle bir mahallede bir ya da bir semt değiştirir gibi şehir değiştiriyorum. O kadar çok uçakla gittim geldim ki. Hem de arka arkaya günlerde sabah çıkıyorum gidiyorum işte Erzurum'a gidip geliyorum. Akşamına işte İzmir'e gidip geliyorum. Maraş'a gidip geliyorum falan. Böyle günler. Bu sene 100 adet seminer hayalim var. Evet. Yeniden yüzlerce video hayalim var yine. Navigasyona aylardır her gün video atıyorum. Kanalımıza haftada en az 2 tane, bazı günler 3 tane video atıyorum. Bunların hepsi yeni hayallerim. Instagram'a da atacağım. TikTok'a da atacağım. Bunların hepsini sayılarla, rakamlarla şu anda ölçemiyorum. İkinci bir kitabı yazacağım. Griden Beyaz'a birinci kitaptı. Onun da hedefini koydum. İnşallah. Bunların hepsini yaparken YKS üzerine kitaplar, yeni danışmanlıklar, yeni büyük projeler hepsi devamında geliyor. Ve 2023'ten asla bir şey beklemiyorum. Vallahi billahi hiçbir şey beklemiyorum. Olacak ne varsa İnşallah hayır olacaktır. Ben bu gözle bakıyorum. Allah'ın benim için yazdığı bir kader var. Belki de 6 ay sonra oğlumun, belki ailemden birinin başına bir şeyler gelecek. Bilmiyorum. O kader. Buna inandım. Bununla yaşıyorum. Bununla çok huzurluyum. Kaderde yazan bir şeye benim vereceğim tepkileri de herhalde kontrol etmem gerekiyor. Sabırlı olacağım. Kanaatkar olacağım. Ama cesur olacağım. Mücadeleci olacağım. Çok savaşacağım.
Bütün bunları yapmak için önümde kocaman bir yıl var. 2023 yılı ve kuruluşun 10. yılı. Gri Koç Akademi bundan tam 10 yıl kadar önce 17 Mart 2013'te kurulmuştu. Şimdi 2023'te 10. yıla gireceğiz. Hepsinin heyecanı var. Bazen durup düşünüyorum. Buralara geleceğimi hani hayal ediyor muydum? Arkadaşlar, hayal vardı ama inanın bu kadar değildi. Vallahi değildi. Bazılarınız kendisini bence biraz küçük görüyor. Çok engele takılıyor. Ya farkına varın artık. Bu engellerin çoğu mükemmel bir avantaj olabilir. Ne olur bunun farkına varın. Aileniz çok sıkıntılı, kavgacı, gürültücü bir aile olabilir. Doğru. Bunu değiştiremiyorsunuz. Maalesef değiştiremiyorsunuz. Ama sabrı öğreniyorsunuz. Hiçbir yerde böyle büyük bir sabır deneyimi yaşayamazsınız büyük ihtimal. Bulunduğunuz şehirde bazı imkanlar kısıtlı. Ya ben Kırıkkale'den çıktım geldim ya. Kaç imkan sayabilirsiniz bana? Kırıkkale. Küçümsemiyorum ama memleketimi seviyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama imkanlar. Ne kadar imkan var diyelim. Hadi. Ama orada beni hep diri tuttu, hep diri tuttu, hep diri tuttu. Dışarıda sürekli yağmur yağıyorsa şemsiyeleri açmanın fırsatını değerlendirin. Bak, bunun fırsatı vardır. Görmemiz gerekeni biz bazen görmüyoruz. Başka yerlere bakıyoruz. O yüzden yeni yılda bana gelecek mi bir şeyler bilmiyorum ama benim ondan almak istediğim çok şey var. Gücüm ve sabrım yeterse. İnşallah ben elimden geleni yapacağım. Ben bu işin işçisiyim aslında. Benim işim bu. Ne kadar gücüm yeter, ne kadar ulaşırım bilmiyorum. Açılan yollar, gidilecek yollar inan bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Mücadele. Sonuna kadar hem de. Sana da herhalde en güzel tavsiyem bu olur. Mücadele etmeyi sakın ama sakın bırakma. Bütün olumsuzluklara rağmen. Anlaştık mı? Kendine çok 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 iyi bak. Görüşmek üzere. İnşallah yeni yıl senin için çok güzel olur. Yeni ve güzel şeylerle beraber bambaşka bir sen kendini onarırsın. Sen kendini daha güzel yerlere getirirsin inşallah. Görüşmek üzere. Güle güle.